Amasya'ya özgü şehzade kebabının doğranan patlıcanları suda bekletilirken soğan doğranıyor. Cimcik çorbasının başka ne işlemi var?
Onu kapatacağım sonra altını.
Çorbaya mı yapıyorsun onu?
Ilıyınca, hayır, anne çorbaya soğan doğruyoruz mu?
Hı.
Sonra ne yapacaksın?
Ilıyınca yoğurtlu bir diş de sarımsak yapıyoruz. Yoğurtlu sos yapıyoruz. Üzerine de nane.
Şehzade kebabı için doğranan soğan ve yeşil biberler kavrulmaya başlıyor. Mehtap, kaç yıllık evlisin?
Efendim. 13 yıllık.
13.
13 yıl önce düğünün nasıl oldu?
Düğünüm çok güzel oldu. 2 tane düğünüm oldu. Hem orada hem burada. 3 gün 3 gece derler ya. Gerçekten 3 gün 3 gece düğünüm oldu. Öyle. Orada, hem de peş peşe oldu. Hani ara olmadan. Orada kına gecesi oldu. Sonra düğün oldu. Sonra ertesi günü geldik. Burada düğünüm oldu.
Düğünler nasıl oldu?
Vallahi kına gecesi çok güzeldi. Çok kalabalık oluyor köylerin düğünleri. Sonra salonda tekrar düğün yaptık orada. Ertesi 2 gün sonra İstanbul'da yaptık. Çok güzeldi.
Haftanın yemeği için soyulan enginarlar doğrandıktan sonra limonlu suda haşlanmaya başlıyor. Mehtap, dünkü gelinimiz yüksek puanlar aldı ama üzüldü.
Herhalde bilmiyorum. Hakikaten kazansın.
Sen dünkü puanları alsan üzülür müsün?
Üzülmem. Bayağı güzel puan almış. Bence güzel puan almış. Ya çünkü kayınvalideler genelde üçleri verdikleri için ilk gün yarışan arkadaşlar bence biraz avantajlı oluyor. Çünkü çok yüksek puan veriyorlar. 6 ile 7 bence gayet güzel.
Aynı puanları sen alsan sevinir misin?
Evet, yani inşallah keşke ben de öyle puan alabilsem.
Karnıyarık böreği için soğan doğrayan yarışmacımız şehzade kebabının patlıcanlarını tuzladıktan sonra kızgın yağ bırakıyor. Sık sık şehzade kebabı yapar mısın?
Yaparım.
Evde yemekleri sen mi yapıyorsun?
Evet, ben yapıyorum.
9 yıldır birlikte yaşıyorsunuz. Anlaşabiliyor musunuz?
Biz çok güzel anlaşıyorduk. Yani her derdimizi paylaşıyoruz anne kız gibi, arkadaş gibi.
Gerçekten mi?
Gerçekten
Anne şuna tuz atmış mıyım?
Bakalım etler nasıl olmuş?
biraz daha. <laughs>
Enginarlı pilavda kullanılacak pirinçler sıcak suda bekletilirken karnıyarık böreği için kavrulan soğanlar kontrol ediliyor. Gelin hanım, okumak ister miydin?
İsterdim tabii.
Neden okuyamadın?
O zamanlar yani ben köyde yaşadığım için şehire taşıma servisle gitme imkanı yoktu. Şehirde bir yakınımın yanında kalıyordum. Öyle de daha ben zaten 6-5 yaşında başladığım için okula annemi özlüyordum. O yüzden annemden kopamadığım için yani okumak istemedim. Hani taşımalı servis olsaydı gidip okula gidip tekrar gelse şimdiki gibi. Mesela şimdi öyle. Evet, şimdi taşımalı servisler var.
Seni alıyor köyden, köy okulların, köy evlerinden. Okula bırakıyor, tekrar getiriyor. Ama bizim zamanımızda öyle bir imkan yoktu.
Ara yemeklerine devam eden yarışmacımız tavuklu salatası için göbek marul, konserve mısır ve kornişon turşu yıkayıp doğruyor. Cimcik çorbasının terbiyesi için süzme ve normal yoğurda sarımsak rendeleniyor. Karnıyarık böreğinin soğan ve kıymadan oluşan kıymalı harcına tuz ekleniyor. Ardından şehzade kebabının kızaran patlıcanları kavrulan etlerle birleştiriliyor. Şehzade kebabını güveçlere koyup fırına mı vereceksin?
Evet.
Bunun üstüne başka bir şey girecek mi?
Bunun üstüne salçayla şu suyundan açacağım biraz.
Şimdi mi yapacaksın?
Evet, şimdi yapacağım. En son domatesle biber dilimleyeceğim. Fırına vereceğim.
Güveç kaplarına alınan şehzade kebabı için et suyuyla salçalı sos hazırlanıyor. Sosu da dökülen şehzade kebabının üzerine domates ve yeşil biber dilimleniyor. Ardından karnıyarık böreğinin sarılacağı hazır yufkalar açılıyor. Anneciğim, şehzade kebabının üstünü çizebilirsin. Mehtap, sen görücü usulü evlendin ama kocanı sevdin mi?
Evet. Ya ilk görüşte tabii ki hani görür görmez bir şey olmuyor. Ama zamanla fikirlerimiz uyuştu. Yani sevdim.
İlk görüşmede uyuştunuz mu?
Uyuşmasaydı olmazdı zaten. Hani sonuçta bir tanışma süremiz var. Hani birdenbire hemen evlenmiyoruz.
Nişanlılık, sözlülük.
Tanıştığınızda bir odaya kapanıp konuştunuz mu?
Evet.
Görücü usulü böyle olmuyor mu?
Evet, ha, görücüsü öyle, evet.
Karnıyarık böreğinin hazır yufkaları suyla ıslatıldıktan sonra kıymalı harcıyla sarılıyor. Gelin hanım, eşin romantik mi?
Çok romantik, çok anlayışlı, çok yardımsever. Dünyanın en şanslı insanıyım eş.
Fıstık gibi oğlum, harika.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçekten söylüyorum. Çok seviyorum onu. Bana yani bilmiyorum bu hani çocukları yetiştirme sürecinde her konuda çok yardımcı oldu.
Ev konusunda da, çocuk konusunda da.
O yardımcı olmasa zaten başaramazdım herhalde.
Ne kadar şanslısın. Üstelik zor bir dönemden geçiyorsunuz. Eşin özel günleri hatırlar mı?
Çok sürpriz yapmayı çok sever. Özel günlerimizde hediyeler alır.
Karnıyarık böreği için sarılan hazır yufkalar daha çıtır hale gelmesi için tek tek ıslatılıyor.
Çeşmenin altında böyle ıslatıyoruz.
Islatınca ne oluyor?
Ya bu daha çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor.
Islatılan böreklerin üzerinde bıçakla kesikler açılıyor ve karnıyarık böreğine adını veren işlemi gerçekleştiriyoruz.
Anne fırın açsana.
Son şeklini alan karnıyarık böreğinin üzerine yumurta süren yarışmacımız çörek otu döktükten sonra hemen fırına veriyor.
Kıymalı karnıyarık böreği. Evet, o da bana şey geldi, ortasını yarıcı böreğin kıymasını koyacak, fırına verecek. Ya el açması yapacağını düşünmüyorum. Zaman kaybı, muhtemelen hazır yufkadır.
Kıymalı karnıyarık böreği. Evet, bu da bence güzel bir şeydir. Ya el açması ya da yufka da kullanabilirler. Ya da patlıcanı karnıyarık gibi yapıp hani yufkayla mı sardılar? İlginç. Aa, şöyle bir şey olabilir. Yufkadan bir Ortasını yararaktan içine kıyma dolduraraktan bir yemek yapılmış olabilir.
Pilava geçen yarışmacımız kavrulan kuru soğanlara doğradığı taze soğanlarla yıkanan pirinçleri ekliyor. Ardından kesme hamurunun eklendiği cimcik aşı çorbasının terbiyesi yapılıyor.
Onun zaten bu öyle hani çok sulu bir çorba olmaz. Bu koyu kıvamlı olur.
Cimcik aşı çorbası bu kadar mı?
Bunun yanmayacak. Bu daha bitti.
Pilav için kavrulan kuru ve taze soğanlara yıkanan pirinçler ekleniyor.
Enginarlarını da ekliyorum.
Anneciğim, dünkü pilavın enginarlarına büyük dediler.
Bu küp küp kesti, küçük kesti ama dur bakalım buna ne bahane bulacaklar.
Buna da küçük demesinler.
<laughs> Bilmiyorum, herhalde öyle derler.
Haftanın yemeği enginarlı pilavı tamamlamaya çalışan gelinimiz suyunu ayarlıyor.
En sonunda dereotunu ekliyoruz.
Enginarlı pilav pişmeye bırakılırken salata için haşlanan tavuklar kontrol ediliyor. Anneciğim, istersen giyinmeye gidebilirsin.
Evet, gideyim giyinmeye gideyim.
Hadi bir an önce giyin anneciğim.
Kolay gelsin kızım.
Eyvah! Tavuklar pişmemiş.
Pişmiş de dağılmış bile.
Haşlanan tavuk etleri didiklendikten sonra göbek salataya ekleniyor. Mehtap, kayınvaliden seni masada savunabilecek mi?
Pek umudum yok. Çok sessiz kalıyor çünkü.
O zaman dünkü gelin gibi kendi kendini savunacaksın.
Ben de savunamayacağım. Masam yetişmezse savunacak bir tarafı yok.
Enginarlı pilavı kontrol eden yarışmacımız hemen doğradığı dereotunu karıştırıyor. Süresi iyice azalan gelinimiz mevsim salatayı tamamlamaya çalışıyor. Menüde iki salata olur mu derler mi?
Diyeceklerdir muhtemelen.
Sen ne diyeceksin?
Ben de cevabını veririm.
Bir de iki salata var herhalde o zaman, yani hem tavuklu salata hem mevsim salatası. Yani bol bol salata yiyeceğiz.
Ben hazırım.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, ben hazırım.
Sana güzel bir haberim var. Gelin yemekleri tamamladı.
Ben güveniyorum gelinime demedim mi?
Anne bu ızgara
Ama hala masasını kuramadı.
Yetiştirir, onu da yetiştirir.
Güveç kaplarına alınan ana yemek şehzade kebabı fırına veriliyor. Şimdi ne yapacaksın?
masaya.
Masaya.
Koş gelin hanım koş. Yemek takımlarını masaya alan Mehtap çiçeği koyduktan sonra bardakları yerleştiriyor. Tatlıları ne zaman yapacaksın?
Tatlılarım bitti. Fincandan düşüreceğim.
Ne zaman çıkaracaksın?
O çıkarmasını birisi daha yapmıştı öyle sunum esnasında.
Masayı tamamlamaya çalışan Mehtap kaşık, çatal ve bıçakları yedekleriyle birlikte yerleştiriyor. Anneciğim, yemekler de masada yetişiyor.
Evet, tabii ki. Çok güzel oldu. Yetiştirdik yani. Biraz endişe oldu ama yetişmeyecek diye yetişildi.
Servis peçetelerini de koyan yarışmacımız konukları için hazırlanmaya gidiyor.
Tamam, ben giyinmeye gidiyorum.
Nereye?
Giyinmeye gitmiyorum.
Koş hadi koş. Gelinimiz giyinmeye giderken kayınvalidemiz yemekleri kontrol ediyor. Anneciğim, patates püresi nasıl olmuş?
Birazcık mı olmuş?
Biraz daha pişerse düzelir mi?
Zaman var mı pişirmeye?
Zamanı var.
Tamam, söyleriz.
Bak, gelinimiz de geliyor.
Aferin gelinim. Yetiştirdin.
Yetiştirdik anne.
Tebrikler. <laughs> Çok güzel oldu.
İnşallah bakalım.
Ellerine sağlık.
Süremiz de bitti. Hadi kayınvalideleri karşılayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.